Geldim. Hani özledim demiştim ya. Dayanamadım geldim. Hayallerimi süsleyen, sevgisini yüreğime kazıyan sevgiliye geldim. Sana geldim sana. Zeyze. Zeyze. Sana geldim Zeyze. Kokunu, elini sıkı tutuşunu, gözlerindeki sevda ateşini özledim Zeyze. Aşkım, coşun benim. Zezom benim. Bir tanem bir bir, bir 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 tanem bir. Sana geldim sana. Hasretiyle yandığım yere hayallerimdeki o hep rüyalarımda gördüğüm prensime geldim. İşte geldim. Seninleyim. Tamam mı? Anladın mı şimdi? Geldim. Tamam mı Zezom? Ama ben seni... etmiştim. Ya birden buradasın sandım seni. Yine yoksun. Yine desin. Çok uzaklarda. İstanbul'da. İstanbul bekliyor. Onsuz olmam diyor. Mam iğrenç bir sesim. İğrenç. Ya da şey. Neydi? Benim, benim en çok sevdiğim şarkı var ya hani. Hani hatırlıyor musun? Ben onunreis man I shoom dekteteler drum drum dum dorarorum ya Tamam, çok konuştum anlamadın Anladım çok konuştum tamam susuyorum sustum